Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökberk. Bildiğiniz gibi bundan 5 gün önce sizlere bir tahmin numarası yapmıştım. Şimdi size o numaranın nasıl yapıldığını göstereceğim. Hemen başlayalım. Öncelikle bu 7 kartı önceden ayarlamanız gerekiyor. Ben karovale kullandım. Siz istiyorsanız başka karo kartları da kullanabilirsiniz. Sonra herhangi bir sinek, herhangi bir maça, herhangi bir kupa. Herhangi bir sinek, herhangi bir maça, herhangi bir kupa. Sonra bu tahmin kağıtlarını ayarlamanız gerekiyor. Birinci tahmininiz bu olacak. 7 kart ters dönmüş olacak. İkinci tahminimiz 4 kart siyah olacak. Üçüncü tahminimiz kalan kartlar kupa olacak. Dördüncü ve son tahminimiz karovale hariç. Evet. Bunları önceden ayarlıyorsunuz. Numaraya başlarken böyle bir sahte karıştırma ile başlıyorsunuz. Bu arada bu false shuffle'ın nasıl yapıldığını göstermiştim. Şimdi 16 tane kart ayarlamanız gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Kalan desteğiyle işimiz yok. Bu 16 kartı alıp karıştırmanız gerekiyor. Şimdi 9 tane kart ayarlayacaksınız. 9 kartı tersine çeviriyorsunuz ve bu şekilde karıştırıyorsunuz. Sonra seyirciden de bu şekilde karıştırmasını isteyebilirsiniz. Sonra şöyle de karıştırmasını isteyebilirsiniz. Hatta tersten de karıştırmasını isteyebilirsiniz. Şimdi kartları dizmeniz gerekiyor. Bakın dizilim şöyle olacak. Normal, ters. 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 Şimdi seyirciye soruyoruz. Nereden nereye katlayalım? Soldan sağa mı? Sağdan sola mı? Üstten alta mı? Alttan üste mi? Mesela diyelim ki sağdan sola dedi. Şöyle katlıyoruz. Sağdan sola. Bu şekilde. Hatta üstten alta da katlayabilir.
Tekrardan soldan sağa. Hatta sonra sağdan sola. Sonra alttan üste son olarak. Evet. Şimdi seyirciye çevirelim mi çevirmeyelim mi diye soruyoruz. Mesela diyelim ki çevirme dedi. Şimdi birinci tahminimize bakıyoruz. 7 kart ters dönmüş olacak diyor. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu da 7. Evet. Şu kapalı kartlarımızı çıkartıyoruz. Çünkü bunlarla bir işimiz kalmadı.
Biraz şey olacak da
Kenara alalım bunları. İkinci tahminimize bakıyoruz.
onun için kendime
4 kart siyah olacak diyor. Sayalım. 1, 2, 3, 4. Şöyle göstereyim.
Ona birisi şöyle anlatıyor.
Yakından da göstereyim. Evet. 4 kartımız da siyah çıkıyor gerçekten.
8 tane notadan birbirinden
Üçüncü tahminimize bakıyoruz.
çıkıyor. Yani bu bir
Kalan kartlar kupa olacak. Ama tabii ki aslında burada bir kartımız hariç bu ikisi kupa ama bir tanesi karo tabii ki. Sonra dördüncü tahminimize bakıyoruz arkadaşlar.
şey yapar ama
Karo vale hariç. Evet, burada beklenmeyen bir anda son tahminimizde tutuyor. Karo vale hariç. Umarım numaramı beğenmişsinizdir arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye edeceğim bir numaradır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı, like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Güle güle.